Rukiyeler geldi mi hastaneden yoksa?
Gelmediler daha.
Ben hazırladım kahvaltıyı Şeref Hanım. Buyurun siz de.
Hmm, poğaçalar süper olmuş Dilruba teyze.
Ellerine sağlık karıcığım.
Afiyet olsun. Siz yiyin, ben gene yaparım.
Şimdi bebeğimiz biraz istirahat etsin bakalım.
Çok teşekkür ederiz doktor bey.
Sağ olun.
Oh, şükürler olsun.
Gümüşümü böyle gördüm ya. Daha ne isterim Orhan? Bak en kısa zamanda Afyon'a gidelim. Gidelim de babamlar torunlarını sevsinler doya doya.
E, tamam hayatım, gideriz. Sen yeter ki mutlu ol.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın.
Ee, Didem nerede?
Uyuyor hala.
Hala mı? Demek hala uyuyor prensesimiz ha? Didem Hanım, kalk artık, sabah oldu.
Ya ne oluyor ya?
Kalk, mesai saat çoktan başladı.
Üf, tamam ya, geleceğim. Ne rahatsız ediyorsun beni sabah sabah?
Söylenme.
Ya gitsene başımdan ya.
Kalk bir an önce, yapacak bir sürü işimiz var. Biz Mehmet'le çıkıyoruz, sen de arkamızdan gel.
Ev ev değil Nazi kampı. Başkomutan da Bahar Hanım.
Çalışanlara son bir kontrol yaptırsanız iyi olur. Hiçbir şey eksik olsun istemiyorum. Peki, teşekkür ederim. Evet, bu da tamam. Görevimiz başarıyla tamamlanmıştır Nihan Hanım.
Her şey tamam yani.
E sizin sayenizde.
Olur mu canım? Birlikte yaptık.
Süper bir gece olacak.
Umarım bir sorun çıkmaz.
Çıkmaz, merak etme. Sen rahat rahat süslen, giyin. Ben seni akşam alırım, tamam mı?
Tamam. Çıkıyorum o zaman ben.
Tamam, akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Beni çağırdığına göre söyleyeceklerim var.
Evet. Otursana. Gökhan, ben çok düşündüm.
Ben de düşündüm Bahar.
Boşanalım.
Ne?
Ben boşanmaya karar verdim.
Bahar, bu nereden çıktı? Ben seni seviyorum. Bizim bir oğlumuz var. Ne olur Bahar, bize bunu yapma.
Biz boşuna çırpınıp birbirimizi üzüyoruz Gökhan. Ben bu ilişkide bir gelecek göremiyorum maalesef. Yürütemedik. Kabul edelim.
Bahar, çok çabuk vazgeçmiyor muyuz? Bunu yapmak istediğinden emin misin?
Eminim.
Peki. Madem öyle istiyorsun. Peki.
Ne oluyor ya? Niye açılmıyor bu kapı? Pardon, yardım eder misiniz?
Buyurun.
Ya kapı açılmıyor da.
Açılmaz çünkü kilitli.
Kilitli mi? Niye?
Didem Hanım maalesef Bahar Hanım işinize son verdi.
Ne yani, kovuldun mu?
Maalesef.
Sen beni nasıl kovarsın ha? Nasıl kovarsın?
Didem git başımdan, seninle uğraşamayacağım.
Buna hakkın yok, tamam mı? Ben de aileden biriyim, beni kovamazsın.
Çık dışarı Didem.
Bakalım bunu Berk duyunca ne yapacaksın?
Didem çık!
Bunu yaptığına pişman olacaksın, anladın mı?
Anne?
Kızım.
Anneciğim o ne?
Elbisen. Mehmet almış sana.
Aa, niye almış?
E...
Ah, Mehmet arıyor.
Şimdi kendisine sorarsın.
Mehmet? Elbise göndermişsin bana. Çok teşekkür ederim hayatım, ne oldu?
Akşama personel gecesi var. Hem diğer şirketlerden de misafirlerimiz olacak. Geldiğimde hazırlanmış ol. Hemen gideriz, tamam mı?
Ama...
Tamam. Hadi görüşürüz hayatım. Çok işim var şimdi.
Mehmet, hayatım... Kapattı. Akşama personel gecesi mi ne varmış? Onun için yollamış elbiseyi.
Eh, çoktandır dışarı çıkmıyordun kızım. İyi olur senin için de.
Meleği ne yapacağım ben?
Aa, düşündüğün şeye bak. Ben ne güne duruyorum. Gözüm gibi bakarım ben torunuma. Aman da aman. Hmm, aman.